Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Türkiye'de tek diyebileceğimiz bir ejder meyvesi tesisimiz. Burada aşağı yukarı on beş yirmi kişi işçiyle pazartesiden bugüne, yani Ekim ayı içerisinde Ekim'in yirmi beş ile yirmi dokuzu arasında çalışma yaptığımız, hem ekimini hem dikimini hem de bağlamasını yaptığımız bir tesisimiz. Burayı arkadaşımız hibe destekli yaptı. Bazen soruyorlar ejder meyvesine hibe var mı diye. Evet, bu ejder meyvesine de hibemiz var. O konuda da yardımcı olabiliriz. Şimdi şuradan örnek vereyim. bir elli boyunda demirlere ana borumuz bu. T atıyoruz. Üzerine e, demirler, inşaat demiri kaynatıyoruz. Bu arkadaşımız buraya e, damlama borusu da çekmiş. Daha güzel olmuş. O damlama borusu çekilen demire ipimizi bağlıyoruz. Oradan tabana ejder meyvesine bağlıyoruz. Onu da kalın iplerle bu ipe tutturuyoruz. Bu kadar basit bir sistem. Şöyle genelini bir çekelim. Karşıda var dört dönüm. Burada var işte on dönüm üzerinde. Toplamda on dört dönüm üç yüz metrekare yapılmış büyük bir tesis. Arkadaşlar hala bağlamasını bitiremediler. Bağlamaya devam ediyorlar. Burada Ekim'in yirmi beşi ile yirmi dokuzu arasında on beş yirmi kişi işçiyle bir hafta boyunca aşağı yukarı beş gün hem ekimini hem dikimini hem bağlamasını yapmaya çalışıyoruz. Yarın bağlama da biter. Ondan sonra da ürünü aldığımızda görüşürüz inşallah. Herkese saygıyla selamlıyorum. Muhabbetle selamlıyorum. Selametle.
Şimdi makasla kesiyoruz biz onu şeyde.
Hmm. Bunun adı ejder meyvesi, dragon, pitaya olarak geçer. Anavatanı Vietnam, Tayland, Orta Kuşak'tır. E, tropikal e, iklimin olduğu yerdir. Bu tropikal iklimin e, en uygun olduğu yer de Akdeniz kıyılarıdır. Biz de bunu muza alternatif tropikal meyve olarak e, Akdeniz e, sahilinde Anamur, Mersin Anamur, Bozyazı çevresinde e, yetiştiriyoruz.
Bizim için e, alternatif bir tarım ürünüdür. Bunu da memleketimize kazandırdığımız için mutluyuz. Eğer bunu e, yapmak isteyenler olursa ilk yılda e, aşağı yukarı eğer köklü fide ekerse, çelik ekmezse e, yaptığı masrafı karşılıyor. Bunu muza e, kıyasladığın zaman muzun hemen hemen üç katı dört katı yapıyor. Biz de muza alternatif e, ürün olarak bunu memleketimize sunduk inşallah. Uç tarafına alıyoruz. Bunu paketliyoruz. E, belli e, firmalar var. Bizimle irtibat halinde olan o firmalara e, şu anda pazarlıyoruz.
Ama taş o alınır. <clears throat> Taş orada var.
Öbüründe ver abi. Onu ver, tamam.
Şöyle kabuğunu hafiften geri doğru açıyoruz. Şöyle. Kan kırmızı bir tane meyvemiz. Şöyle açtın mıydı? Ve daha münasip olur şimdi bu. Şöyle ortağıma ikram ediyorum.